Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rocket League oynuyoruz. Yine 1v1 ile başlayacağız. Belki 2v2 atarım yine, bilmiyorum, duruma göre değişir. Bakalım, bugün yine rakiplerimizi delmeye geldik. Geçenki videoda yanlış hatırlamıyorsam bir maç kazanıp bir maç kaybetmiştim ya da hatırlamıyorum yani, tam durumu hatırlamadığım için şey de söylemek istemiyorum şu anda ama bu maç, daha doğrusu bu video bütün rakiplerimi eleyerek kazanacağım. Bu arada şu anki kullandığım araç sezon 13'tü galiba. Ah be. Sezon 13 ile beraber geldi. Gayet de güzel bir araç aldım, ben de modifiye ettim. Şu anda sizlere kullanıyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir arabayı. Çünkü biliyorsunuz yani Rocket League'de araba bizim için her şeydir. Nasıl ki futbolda kramponsa bu işin şeyi. Evet. Tamam, Allah'tan mal bir rakibimiz var. Bundan onu anlamış oluyoruz. Abicim. Ah kafayı yiyeceğim ya. Hani rakibimiz mal, ben de az değilim yani. Vuramıyorum ki topa. Gol ama bu gol olur. Gerçekten gol olur. Gol oldu. Onun kaçarı yok. Anlatabiliyor muyum? Direkt net. Atarım atarım yani. Araba bu arada şu an Bumblebee'ye benziyor. Ama Bumblebee'nin o bir ara değişen versiyonu vardı ya, yenilenen o versiyonu. Diğer Camaro değil. Ah be. Burada pingimiz nasıl? İyi gibiydi sanki. Vurmasını bekliyorum. Vur koçum. Tüh. Ah ya. Tüh. Nasıl gol yedim? Hay Allah'ın belanı versin. Tuttuğu gole bak ya. At. Haydi koçum. Ah be, istediğimi yapamadım ki. Aa, hayır ya. Ama senin var ya şansını var ya. Baltalarım ha şansını.
Vaa tuttu lan. Çok kötü bir şuttu ya. Rezalet bir şuttu. Onu nasıl attım ben? Tamam çok güzel. Allah'ım yarabbim çık be önümden be. Allah'ın cezası adam ya. Beni ne yordun be. Maçta bir gol var lan. Allah'ım. Lan. Yapma onu. Yapma be. Yapacağım bir şey yoktu arkadaşlar. Zaten maç o kadar ölü geçiyor ki benim sinirimi bozdu yani rakibim şu anda. Artık neyse baba. Ya kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Ya bu oyun böyle bir oyun olmamalı ya. Adam bana çarptı. Ben orada dondum kaldım ya. Of. Of. Buna bak ya. Gol. Vallahi gol ya. Temiz bir gol ya. He, anamın ak sütü gibi helal bir gol ya. Öyle bir golle atayım değil mi ya arkadaşlar? Yanlış mıyım ya? Doğru zaman doğru Allah. Allah'ın belası. Doğru zaman doğru Allah'ın belası. Çünkü biz buna, ya bu gole arkadaşlar şerefsiz golü diyoruz. Çünkü bir rakip şerefsizse bu golü atar. Beklenmedik yerde, beklenmedik zamanda yedik o golü. Neyse ben bu maçı overtime'a götürür orada alırım. İzleyin. <gasps> Hayır. Hayır. Kafayı yersin ya. Neyse arkadaşlar bir sonraki maça geçelim. Bu çok güzeldi.
Nitrom olsaydı onu atmıştım ya. Yapma. Haydi. Şöyle golümü çakarım arkadaşlar. İyi günler diliyorum hepinize. Böyle golümü çakarım yani. Kimse kusura bakmasın. Böyle de golümü atarım. Ben sustuğum zaman o oyunu böyle daha ikinci golümü de atarım. Beleş meleş. Ben anlamam. Bana atarken iyi. Bana atarken iyi. Ben de böyle atarım abici. Kimse kusura bakmasın. Hayır ya. Tamam. <laughs> Ben şöyle bu topu ileriye atayım. Sanki çok ilgileniyormuşum gibi onunla. Şöyle topu bu taraftan atıp şu nitroya gideyim. Şöyle bu topu buradan bir sektirelim. Hay Allah'ım yarabbim. O vuracak diye <laughs> ben de vurmayayım dedim. Son anda yaptığım hareket işte öyle bir saçma bir şey oldu. Gol mü lan o? Değil ya. Vur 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 ona. Böyle üçüncü golümü de takarım. Ve ikinci rakibimi 3-0 gibi ezici bir üstünlükle tak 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 tak, anlatabiliyor muyum? Hadi. Haydi bakalım. Daha ne kadar çakmamı istiyor acaba kendisi? Ha, düzelteceğimi sandı galiba. Ordu Spor. Ay.
Tüh ya. Ulan. Nasıl atamadın kral ya? Şu topu oraya göndereyim de başka. <laughs> Sen oynarsın orada kendi başına. Tut bakayım başkanım. <laughs> Bak şu. Tak tak tak. Evet arkadaşlar, ikinci rakibimizle forfeit verdirerek ezici bir üstünlükle eledik. Şimdi bir tane de 2v2 atalım o zaman. Arkadaşlar çok farklı bir kale geldi ilk defa 2v2'de. Yani bu haritayı ben daha önce oynadım ama 2v2'de böyle bir harita ilk defa geldi. Ben basket seçmedim değil mi? Bu basket diye de mi? Basket mi ya? Aa, basket gelmiş ama ben seçmedim yani. Ve sayımızı attık. <laughs> Niye basket geldi ya? Ben basket mi seçtim? Yo. Neyse hadi basket oynayalım arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Sonuçta Rocket League bu oyun adı. Yanlış mı? Rakiplerimiz AFK. Öyle bir problem var. Dur yemeyelim aman diyeyim. Ben yanlışlıkla demin dostuma vurdum. Remiz Games bizim niye nitromuzu çaldın güzel kardeşim? Ben şimdi sana şu sayıyı atarsam. Hadi be. Attım attım. Of. <laughs> Ulan bu basketi de yapıyoruz ya. Başarım geldi bu arada. Bilmiyorum onun sesi geliyor muydu hatırlamıyorum da. Ya sen kimsin ya, oradan atacaksın koçum ya. Oğlum bu futbol değil, onu o şekilde atacaksın. Ah, dostu geldi lan buna. Takım arkadaşı geldi. Aha bu arada. Aha attın mı? Az siktir ya. Ne oluyor oğlum, yiyeceğiz şimdi. Ah kurtardım. Oha. Atar mıyım? Ah be. Dur dur, potada kaldım dur. Nitromu ver. Çok güzel kaldırıyorsun da bak.
Top yine güzel kalktı da nitromuz yine yok. Adam yok. Girdi girdi, bu sefer girdi. Bu sefer de bizim arkadaş attı. Çok güzel ya. İyi basket de oynamış olduk. Değişiklik de oldu. Güzel. Benim için hiç fark etmiyor inanın. İyi, yine girdi. Ah be. Ulan kurtardığı yere bakın. La oğlum bana vurma lan. Ay yedik. Yedik yedik. İçeriden aslında çıkarılabilir de. Evet, o niye o anda aklıma gelmedi bilmiyorum. Nitrom da var mıydı hatırlamıyorum da. İçeriden çıkarılabilirmiş evet. Neyse hiç sıkıntı yok, zaten kazanıyor. Attım bunu da ben attım. Bunu da ben at. Ay, hey. Nasıl atamam ya? Ay. Ulan basket atayım diye burada taklalar attım ya. Neyse ben şuradan bir gideyim, nitromu alayım. Zaten attık. <laughs> Nitro almaya giderken attığımızı gördüm. Daha ne olsun. Zınk içine düştü kardeşim benim. Ya adam benim kaldırışımı... Niye öyle bir şey oldu orada ya? Tam dik vursam gidecek. Vuramıyorum ki. Onu tutturamadık bir türlü. Ya o senin harcın mı lan? Diğeri beni bir korkuttu. Aha girdi. Vallahi girdi. Punisher online, herkes offline diyoruz değerli dostlar. Rakibimizi ezici bir üstünlükle 5-1 sikiyoruz ya.
Ay yiyeceğim sandım. Ah be. Smaç basamadık oradan biliyor musunuz? Ya oğlum şuna... Lan beni hasta etmeyin ha. Çok çok ileri be. Oh. Güzel. 6-1. Şu baskete bakar mısınız arkadaşlar? Temiz bak. Zenk. Baskette de rakibim yok ya. Futbol, basket bana fark etmiyor ya. Bitti mi? Bit. Yere düştüğünde biter lan, ben ne yapayım? Evet. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu eğer beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olun lütfen. Yorumlarda video ile ilgili fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.